Değerli arkadaşlar, Hatay'da, Antakya'da halkla konuşmaya devam ediyoruz. Ve şimdi sizinle gerçekten kabul edilmesi mümkün olmayan çok üzücü bir başka hadiseyi paylaşacağım. Bir zeytinlikteyiz. Gösterelim zeytinleri size, bu zeytinliği. Evet. Burada bu zeytinliğin içerisinde yurttaşlarımız çadır kurmuşlar ve nöbet tutuyorlar. Neden nöbet tutuyorsunuz, anlatır mısınız?
Zeytin ağaçlarımız tamamen hukuksuz bir şekilde kıyılıyor ve biz zeytin ağaçlarımızın kıyılmasını istemiyoruz. Bizim bölgemizde zeytin ağaçlarımız özellikle korumamız gereken ağaçlardır. Meyvesiyle beraber ihtiyacımız olan aslında zeytinyağımızı elde ettiğimiz ağaçlar ve 100 yaşını aşkın aslında yetiştirilmesi çok zor ağaçlar. Burada sadece elimde 40 ağaçtan sadece 8 tanesi kaldı. Bunları 32 tanesini kestiler.
32 tanesini kestiler. Kim kesti?
Karayolları adı altında kamulaştırılmamış, hukuksuz bir şekilde bir kıyım yapıldı.
Evet.
Ben onlardan sürekli benim tapum var, sizin yetkiniz nerede dediğimde alandan kaçıyorlar ya da polisi çağırıyorlar.
Hı.
Bir de şunu anlatmak istiyorum. Ben çevik kuvvete ya da kolluk kuvvetlerine ulaşmak istediğim zaman 3 saatte gelmeyen polis, asker onlara 3 dakikada geldi. Burada bu zafiyet yaşandı. Ben bu alandayım bakın günlerdir 25 gün. 10. gün sadece çadır, 15 günde zeytin ağacının altında sadece 8 ağacımı korumaya çalışıyorum.
Evet.
Ben bunu kabul etmiyorum. Biz tarımla uğraşan insanlarız.
Hı.
Bizim bir kısım gelirimiz bunlardan, bu ağaçlardan. Bölge halkının tamamı tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor Sayın Başkanım.
Evet.
Biz bunu kesinlikle kabul etmiyoruz.
Evet. Değerli yurttaşlar, görüyorsunuz. Şimdi bir ton bakır 9000 avro, bir ton zeytinyağı ise 7800 avro. Yani zeytinyağı olağanüstü değerli, stratejik ve pahalı bir madde. Ve dünyanın geleceğinde zeytinyağı daha da önemli olacak. Çünkü küresel ısınmadan geçiyoruz ve gıda güvenliğinin tehlikeli bir dönemine rastladık yaşadığımız dönem. Zeytin ağaçlarını gözümüz gibi korumalıyken vatandaş devlete karşı zeytin ağaçlarını koruyor. İnanılır gibi değil. Eskiden vatandaş keserdi ormanı ve devlet ormanı korumaya çalışırdı. Şimdi ise tam tersini yaşıyoruz.
Ne yazık.
Vatandaşın zeytin ağacını Kesiyorlar. Hayatını elinden alıyorlar. Zeytin ağacı büyük bir değer oysa ekonomik anlamda da milli anlamda da, ama zeytinlikler kesiliyor, üzerine bina yapılıyor, yol yapılıyor, başka bina yapacak yer yok mu? Yani bunu herhangi bir başka Akdeniz ülkesinde yaşamanız mümkün değil. Bunu İtalya'da yapmazlar, bunu İspanya'da yapmazlar. Çünkü her zeytin ağacı bir değer. Arkadaşlar Şanlıurfa'da 3000 yaşında hala meyve veren bir zeytin ağacı var. Harran'da. Gittim gördüm, size de gösterdim. Yani zeytin başka bir şey. Hadi çam ağacını kestiniz. Ama zeytinlerden ne istiyorsunuz? Bu insanları neden burada çadır kurup nöbet tutmak zorunda bırakıyorsunuz? Bunun ekonomik bir mantığı da yok. Bu inşaat ideolojisinden başka bir şey değil. Bu ranttan başka bir şey değil. Biz Zafer Partisi olarak Hatay'da da Türkiye'nin her yerinde de doğayı koruyan, ormanları koruyan, zeytinlikleri koruyan halkımızın yanında olmaya devam. Siz gündeme sizler de getirin. Bu videoyu izledikten sonra paylaşın. Herkes bunu görsün. Evet. Şimdi ben yayına son veriyorum ve daha sonra yine tekrar sizlerle birlikte olacağız.